Burası Bitez bölgesi. Bitez mahallesinde bulunan özel bir koleje giden otoparkın giriş kısmı, giriş yolu. Bu tarafta cam şişeler, öbür tarafta sanırsam belediyeye ait pankart, karton parçaları, kumaş parçaları, poşetler. Yani bu manzarayı nasıl anlatabiliriz ki? Buyurun. Sonra diyoruz ki Bodrum'da neden yangın çıkıyor? Bodrum'da çıkmayacak da nerede çıkacak bu yangınlar? Buyurun. Sıcaklıkların arttığı her mevsim Bodrum kent olarak yangınlarla düzenli olarak mücadele ediyor. Peki ne için? Bu orman ekipleri, itfaiye ekipleri, gönüllüler bu yangınlarla ne için mücadele ediyor? Buyurun, sebebi ortada. Bu sorumsuzların, bu vatandaşların acilen tespit edilip yetkililer tarafından cezalandırılmasını istiyoruz. Burada aynı zamanda büyükbaş hayvanlar da mevcut. Bu Buyurun, burası da başka bir nokta, başka bir cephe. Demin çekim yaptığımız yerin yirmi metre ilerisi. Burada yüksek sıcaklığın altında bu cam şişeleri